Bak bak. Bak. Bak.
Piştikten sonra ye diyorsun. Bir de önce çiğ.
Abi süper ya. Aynen bak. Bunu yiyeceğim haftaya koşa koşa bu tezgaha gelecek. He, koşa koşa gelecek. Abla hoş geldin.
Şöyle şöyle kabukları. Bu işte bu güzel Barbunya'da Nirvana.
Nereden barbunya? Antalya'nın neresinden?
Yayla.
Ha, Burdur Bucak.
Beşkonak işin hikaye. Ayşe kadının adını Beşkonak demişler. Beşkonak diye bir barbunya cinsi yok.
Bir daha söyle. Beşkonak diye.
Barbunya cinsi yok. Ayşe kadının olgunlaşmışı barbunyası Beşkonak demişler yani. Hani Türk kahvesi. Türkiye'de kahve mi var? Adını Türk kahvesi etmiş.
Yemen'den geliyor.
Ha. Bu da öyle yani.
Barbunya işi de öyle diyorsun.
Barbunya kesinlikle.
Barbunya'da Nirvana bu.
Bu da Burdur'dan.
Burdur'dan. Hepsi oradan geliyor zaten.
Antalya'nın mor üzümü. Hepsi Elmalı'dan ha? Siz Elmalı'dan mı geliyorsunuz?
Yayladan.
Bu kadar onun içi bu. Ben içinde ekmedim.
Göstermek için çekeceğim ya.